Ya sen davarı bıraktın benim yanıma niye geldin ki ya? He? Sen davarı bıraktın benim yanıma niye geldin ki ya? Davar gidiyor oydu, hadi git sen de. Oğlum yatıp kalma buydu, davar gidiyor ya. Şimdi sahibin kızır. Hoş oğlum, içeri gözünü seveyim ya, sakin ol ya. Sana ne verim? Ekmek yiyor musun? Bekle. Bekle, sana ekmek atacağım. Gel buraya, gitme, kokma, gel buraya gel. Gel buraya. Gel. Bak ekmek verdim seni. Aferin kuzum, ye. Aferin canım benim ya. Oğlum ya git davara, şimdi sahibin kızır git. Köpek başka bir şey ya. Bu köpek sevdası bende bitmiyor abi. Bunu ben gezdiremeyeyim ki ya. Çok düşünüyorum bisiklete bir tane köpek alam gezdirem abi. Gezdirmesi çok zor ya. yirmi kilo ağırlığında ya. Sevdin mi? Davar da gidiyor. Şimdi sahibin senin o söz.
Yıkama işi, getirmesi, götürmesi, nakili.
Hmm, anladım.
Etraf civar köyleri, bize bağlı olan köylerinde nakillerini ben yapıyordum, cenaze naklini.
Evet. Sizin burayı yeni açtınız. Tokin bura diyoruz.
Tabi burası işte daha bu kış girerken geldiler. Bizim bura var.
Yani bunlar hepsi abi şeyden gelip mi?
Bizim bura bir
Ee, bu Derinkuyu'dan geliyor mu?
merkez he. Aynen aynen.
Sizin merkez Derinkuyu oluyor, doğru mu?
Derinkuyu. Derinkuyu biraz tabii şeyler de var. Memurlardan şuradan buradan kiracılar da var.
Maşallah ne kadar tarihi yeri var ya Derinkuyu'nun.
Var var. Var. Ama yapılış olarak yanlış bir yere yapılmış. Ovaya yerleşmişler.
Evet.
Ovayı mahvetmişler. Şimdi yeni bir toki daha yapılıyor. Şuraya başladılar.
Yeni Toki yapılıyor. Evet bak dün bakıyordum öyle bayağı şey yapıyorlar.
Evet evet. Bu sene.
Ben dün akşam saatleri burada kamp attım. Saat dört buçuk beş olaydı bu uçuk binaların arkasında.
He, anladım. Aleykümselam abi, hoş geldiniz. Vallahi her adam veriyor.
Yok yok çok teşekkür ederim. Var var. Her şey var. Yalnız yok bitti bu. Hemen iki dakikada. Çok sağ olasın. Teşekkür ederim.
Hadi şimdi herkes.
Evet tekerimizi yaptık. Kahvemizi içek. Yolumuza devam. Dün akşam attığım kamp yerine giriş, giriş yapanda dedim bu teker patlar burada. Çünkü tekere otuz metre yürüdüm. En az elli kere tiken battı. Tek tek elimle çıkarttım. Dedim hadi bakalım hayırlısı. Yarın sabah uykudan bir kalktım. Çadırı bir toparladım. Bir bastım. Baktım ön teker yendi. Bir tane evin önüne çektim. Toki evleri var burada. Baktım bir abi çıktı. Yardım ihtiyaç var mı? Şöyle böyle sohbet muhabbet bir kahve. Kahve içtik. Kahvaltı getiriyor. Dedim yok abi çok sağ ol, teşekkür ederim. Bir sürü adam sakladı ya. Tır şoförü sakladı. Yardım edeyim mi? Küçük araba sakladı. Hava pompam var. Can ya, can abi ya. Can can. Hadi bakalım yol başlandı. Devam ediyoruz. Abi dört tane olsun ya, kırılır. Ya da altı tane ver. Üç tanesini bu camide yerim ya. Kırıp yerim bu. İki tane de ekmek alıyorum. Abi köyün adı ne? T.
Evet.
T köyü. İsmi ne güzel ya. T köyündeyiz. Güzel bir köy bakkalı. İki üç tane yumurtalak. Yukarısında da cami var. Hemen orada ateşleyip kendimize gelip kahvaltımızı yapıp ondan sonra yola devam. T köyün camesine giydim. Saçlara bir su vurdum. Tencereleri yıkadım. Çorapları değiştim. Bisikleti koydum, şuraya koydum. Ekmek aldım. Bir gazoz aldım. Tam caminin içindeyik. Paveleri taktım. Burada biraz dinlenip bir hafif bir kahvaltı tarzı bir şey. Ondan sonra yola devam. Güzel bir cami ve güzel bir köy. Mazi'ye doğru gidiyorum. Mazi köyü. Bu köylerin hepsinde yeraltı şehri var. Hepsinde. Burada da var. Böyle açacıklar, kapalı şu an. Taşların içinde evleri görüyor musun? bir, iki, üç, dört tane var. Bir tanesinin önünü kapatıplar. Mazi köyünün girişinde. Evet, Mazi köyün yeraltı şehri de var imiş. Şurada tam önümde. Şu an kış mevsimi ya, biraz kalabalık değil. Yaza doğru geçse burada adam kaynıyor. Bunun karşısında bir çay bahçesi var. Burada bir çay çek. Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Abi bilet para, paraları kaç para, giriş parası?
Bura euro ile satılıyor da bakacağız.
Kaç euro?
üç euro.
üç.
üç euro.
Ha tamam, çok teşekkür.
Ama T L'ye döndürüyoruz.
Ha anladım anladım. Bir çay için bakarım. Çok teşekkürler.
Tamam tamam.
Burada üç euroymuş. Dün ben kaç para dedi? on üç euro mu? Aynen, dün şeydekinde, Derinkuyu'dakinde on üç euro, buradaki üç euro. T L'ye çeviriyorlar. Öyle. Zaten hepsi birbirine benziyor yeraltı şehirlerinin. Ben Türkiye'de iki kere yeraltı şehrine gittim. İkisi de aynı, birbirinin tayı. Buraya da giysek bir şey yok. Aynı. Kuyu olacak, taştan kapı olacak, yuvarlak hatta kapılar. Böyle delik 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 otaklar zatlar bitti. Ocak yeri zaten böyle. Çay çek. Bu bölgede bir sürü böyle dostlar yer var. Yani dağların altını böyle kazıplar. Küre yap. Burada büyük ihtimal küre yapıyorlar. Kerpiç gibi bir şey yapıyorlar böyle. Bir sürü var ya. Böyle mağara gibi geliyor. Devasa.
Öyle bahar kuşları geldi Ahmet abi.
Geldi abi.
Nasıl ötüyor bak.
Hacı Bey, Cici Bey, Cipsi diyor.
Ağaçlar sakin sakin ileride çiçek açıp bazı yerlerde, evet. Bu toprak altında meyve saklamak sadece bu bölgede oluyor. Başka bölgede olmaz mı?
Yok. Burada.
Sadece buranın toprağında oluyor. Yani mesela şimdi Erzurum'un toprağını gazdan öyle yapsan olmaz mı?
Olmaz. Bizim bura biraz daha şey.
Vay be.
İklimi havadar. Oralar biraz daha soğuk.
İşleri de bayağı büyük ya. Çok büyük.
Tır giriyor işte, tır giriyor.
Aynen ya. Ben bakıyordum acaba bunlar ne ya? Bunlar
Bunlar limonlar.
Altı, beş altı metre yüksekliği var.
Acaba patates var mı? Ha bu, bu da patates.
Sen geldin mi Selçuk abi?
patates, limon.
Bu da patates.
Gezdin mi?
Abi bayağı büyük ya.
Yok.
Bu dağ uçmuyor mu?
Yok, uçmaz.
Hasatta bir gelseydin hasatta.
Hı. Ya bu şekilde var işte.
Bir ay sonra adına tadı başlar ya.
Çıkıyor.
Ben de dedim kesin bunlarda kerpiç pişiyorlar.
Yok.
Ya da içinde buğday depoluyorlar.
Bu da işçilik yapıyorlar işte burada da. Pat, patatesi de işçilik yapıyorlar.
İçinde. Vay be. Bir sene boyunca patates sağlam kalıyormuş.
Aynen.
Yarım yarım şu kadar yarım şu diyeceğim kadar. Biraz patates ekerik.
Kendin yiyeceğini getirin.
Biraz patates ekerik.
Abi sizin bura Mustafa Paşa mı?
Mustafa Paşa.
Mustafa Paşa. Yazda bayağı kalabalık oluyor, doğru mu burası?
Şöyle böyle.
Hep.
Sa biraz daha sakindir yani.
Sizin burada ekim mekim olmuyor. Hep turistten para kazanmak, doğru mu?
Ekim de var. Var tabii canım.
Ekim oluyor mu?
Üzüm bol olur.
Üzüm.
Turizm, depoculuk.
Yani full çoku bu da oteli moteli oluyor hepsinin
Turizm, depoculuk.
O, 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 o mazı
insanların.
İnşaat.
kellahta şey, kabak çekirdeği çok olur.
Kabak çekirdeği.
Kabak çekirdeği çok olur orada.
Ama çevrene koydum mu onu da koydum. Bak sorsarız.
O, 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 oraya, oraya, oraya şimdi.
Bir çay içtik. Köyün girişinde çağırdılar, gel. Doğru turist bölgesi. Beli İç Anadolu olduğu için insanlara sıcakkanlı.
Çok güzel köyler var. Görüntüsünü sevdim, duydum. İnşallah sağdan soldan köpek çıkmaz. Çünkü bunların bazı içinde hala yaşıyorlar abi. Yani hayvan, depo, mepo böyle bir şeyler yapıyorlar. İçinde bak tahça mahça her şey var ya. Çok yakınlaşmıyorum. Yan tarafta bir bahçe var. Kapı mapısı da var. Köpek ses çıkır. Ortalık karışabilir. Toprak yollara sardım. Ortahisar'a doğru geliyorum. Böyle bir yolla. Yolda da güzel güzel taşlar, güzel güzel manzaralar kesinlikle karşımıza çıkacak. Mağara bir sürü çıkacak. Kalarım mağaralarda. Bir iki gün takılarak mağaralarda. Ondan sonra bakarık. Rüzgar ne tarafa atsa bizi o tarafa gidecek. Ana yoldan da yol var. Ben ben böyle tenha toprak yolu seçtim. Daha iyi oluyor. Hadi bakalım. Gelelim büyünüm kamp yerisine. Yukarıya çıksam büyük ihtimal rüzgar var. Aynen. Şurası gördüğümüz Ortahisar. Ortahisar şehri. Kara bulutlar geliyor. Yağmur gelecek. Aşağı iniyorum. Rüzgar kesiliyor. Şuraya kamp attım dostlar. Yani basbayağı bildiğin dağ taşın arası. Manzara süper.
Hava bozulmaya başlıyor. Kara bulutlar geliyor. Bir iki gün yağmur, kar gösteriyor. Gece soğuk saatlerinde kesinlikle kara yakalanabilir ki. Bu çiçekin kokusu ne güzel ne güzel. Bahar ayı geldi ya. Of of. Öyle bir güzel kokusu var ya. Değişik. Manzaram gerçekten süper. Kamp yerim de çok güzel. İnşallah yağmur çok şiddetli yakmaz. Buradan böyle bir küçücük nehir akıp etmez. Böyle burada kralı da arkaya daradım ağaca. Benim manzaram muhteşem. Yemek ne var? Oo. Üç tane yumurtam var. İyi ki kırılmayıp ya. Mehmet Hoca'nın salçasıyla bir tane yumurta yapacağım abi. Yumurta candı can. Bir tane de portakalım var. Bunu yerim. Bir tane de. Hadi bakalım pis ya burada. Güzel bir günüydü bugün. Sakin yollarına geldim, kimse yok. Kampım da sakin bir yerde, kimse yok. Yarın inşallah sabaha yakın kar yağmaz. Çünkü sabahları çok soğuk oluyor, yağmuru kara çevirebilir. Sabahları çok soğuk oluyor. Saat dörtte beşte anam anam anam. Sıfırlara yeniyor. Hadi yemek yapalım. Bu salçada yemek yapanda hiçbir şekilde tuzla biber atmıyorum. Çünkü içinde hem tuzu çok hem biberi çok. Evet, şu anda saat tam on buçuk. Abi öyle böyle bir uyumuşum ki. Hava bulutlu. Gece yağmur hafif bir çiledi ve yağmadı çok. Manzaram süper ya. Bu havada, bu manzarada bir çayla bisküvit iyi gelir. Böyle soğuk, böylesine bakmayın. Manzaranı size bir göstereyim ya. Süper. Burada bir sürü köpek var idi ya. Geceler geldi, gece geldiler hepsi buraya. Kokunu alıyorlar ya. Burada ne var ne yok, ne yemek var ne içmek yok. Böyle bir yerdeyim. Uçhisar Kalesi göseniyor. Bu tarafta Ortahisar göseniyor. Tam bu tepenin o yüzünde dün akşam gösterdim.
Çayımızı, bisküvimizi içecek. Sakin sakin toparlanak, merkeze doğru gidelim. Başka bir kamp yeri bularıq. Biraz ihtiyaçlarımızı görüyoruz. Paverzat doldurarıq öyle böyle. Gerçekten helal olsun. İlk defa şaşırdım abi. Belediye tarafından burada avare köpeklere bir sürü yemek dağıtıyor bu araba. Şimdi orasını bilmiyorum. Belediye seçimleri yakın mı? Ona hatır mı bu hareketleri yapıyorlar mı? Ya acaba her zaman yapıyorlar? Hiç bilmiyorum. Burada en az otuz otuz beş tane kırk tane civarında avare köpek var. Yavruları da var. İyi, Allah kabul etsin. Ne diyelim. Belki de her zaman yapıyorlar. Belki bazı şehirlerde ben gördüm. Bayağı gördüm. Evet, bayağı böyle yemek sat veriyorlar hayvanlara, saklıyorlar böyle. Helal olsun. İzli bir şekilde video çekeyim, telif hakkı almayak. Ortahisar'ın kalesi. Görüntü harika. Orhan Fatih'in mezarı. Abi çok enteresan bir yerde. Tam böyle kayanın başında küçücük yolun kenarında tek bir mezar. Orhan Fatih. Birazdan aşağı inek bunu bakak. Niye buradaymış mezarı ve niye böyle olup? Büyük ihtimal yol keçip abi yolun ortasında tam böyle. Doğru, bu kerenin benim üç dördüncü defamdı geliyorum Kapadokya bölgesine. Ver abi gel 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 göğü gör. Hiç insan bıkmıyor ya. Sokaklara bak, manzaraya bak. Çok güzel bir yer yapıplar ya. Eski tarzı özde yapıplar. Dükkanları zatları taştan zattan böyle eski, eski tarz. Görüntü süper ya. Burada bir cami var. Camiye bir giyak ondan sonra. Güzel bir eski bir camiye gideyim. Girip girmez de abimiz sağ olsun bana birkaç tane kayısı verdi şurada. Dediğim gibi doğru turist bölgesi ve İç Anadolu'ya bağlı olduğu için insanlar hala sıcakkanlı. Caminin tarzına bak ya. Ay ben de buradayım. Vay be. Elim yüzüme bir su, diş fırçası zadı. Ondan sonra burada çok, çok daranmayan, büyük ihtimal gelirim başka camiye. Çünkü bu camilerde daranma biraz zor. Bak çok güzel görüntüsü var.
Çayımızı içtik. Yola küçük Göreme'ye doğru gidiyorum. Bir tane camiye giydim. Dedim burada bir suları depolayayım. İçtik tekerin yamasını yapayım. Pavelleri de bir yarım saat kırk dakika takım. Hocanla tanıştık. Hocanın oğlu geldi sağ olsun. Pide zat gitti ya. Mahcup etti abi ya. Pide gitti böyle yumurtalı zatlı böyle bir şeyler. Bu bölgenin insanları dediğim gibi turist bölgesi. Böyle insanları hiçbir şekilde değişmiyor. Çünkü İç Anadolu'ya bağlı. Yani insanlarda hala öyle bir sıcakkanlılık kaynıyor böyle. Yani bu bölgede felaket turist var. Öyle böyle değil. Böyle mesela Akdeniz'de de turist var. O bölgenin insanları değişip bu bölgenin insanları değişmeyip. Çünkü sürekli çaya davet ediyorlar. Sürekli selam ediyorlar. Kayısı hediye ediyorlar. Böyle yemek getiriyorlar. E, konu yemek yemek ya konu bir şey vermek değil. Konu bu ki insanlar değişmeyipler. Sıcakkanlı yani. Akdeniz'de gidersen şu an bir bardak su vermezler buraya. Doğru, her yanda iyi kötü insan var. Kötülemiyorum. Ve bu bölgenin insanları bu kadar turist göre göre mesela Türkiye'nin en popüler yeri neresi? Kapadokya. Bu bölgeler. Böyle hala insanları değişmiyor. Niye? Çünkü İç Anadolu'ya bağlı. Biraz hala o eski kültürlerde kalıplar. Neyse. Yapak yak ya. İçtik tekerim var idi bir tane. Keçen delinmiş ya. Onu yapıyorum. Hadi bakalım. Bir sürü powerbank takmışım buraya ya. En az dört tane.
Tavuk çek.
Göreme şehrindeyim. Sevmediğim tikenlerden bir tanesi. Deve tikeni diyorlar. Ne diyorlar ya şu. Şimdi bunu çıkartsam hava çıkacak kesinlikle. Çıkartmıyorum. Aslında çıkarttım, hava çıktı. Bastım yerine. Bitirdi ya bu tikenler var ya. Bitirdiler abi beni ya. Özü arka teker. A yüz birden bir sürü eşya aldım. Yumurta, ekmek, biraz portakal, birkaç tane bisküvit. İki gün kamp yerimde kalabilirim. Bizim bir mekan var. Göreme'de mekana geliyorum. Her kere gelende burada kalıyorum ben. Sakin, ıssız, karşısında da bir çeşme var. İnşallah çeşmeden de su akıyor. Mekana geldik. Kampımızı attık. Şöyle bir güzel yerde. Ben buraya ikinci defam, üçüncü defamda bundan kamp atmaya geleyim. Bir kere Ufuk'la geldim. Bir kere yalnız geldim. Çok güzel bir yer. Ormanın içinde manzara süper. Yağmur başladı. İleride bir kere Ufuk'la mağarada kalmıştık biz. İleride iki kilometre ileride küçük mağara var. Bir gece biz orada kaldık Ufuk'la. Vay be, ne günleriydi. Burada küçük bir ateş yakmıştım ben bir zamanlar. Yağmur başladı. Bisikletin arka tekeri bak. Nerede o? Heh. Bu tekerlerin bir şeyini seviyorum ben. Tublex oldukları için bir şey de batanda çıkmıyor havası. Bak şu an çıkmayıp. Bileme en az üç kilometre gitti. Böyle tiken üstünde bak. Şimdi ses çıkar. Çıktı. Tublex oldukları için bir konuda iyi. Sıkı tutuyor ya sağdan soldan. Havanı çok görmüyor çıka. Neyse yarın yaparız. Yağmur başladı. Bisikletin üstünde ötmeye başlayayım. Yağmur çok güzel yağıyor. Öyle böyle değil. Bir tane çay koyak. Mehmet Ali abi benim eski patronum. Yani ben çobancılık yapıyordum ona. Kayseri Sarız Pınarbaşı'nda. Arayıptı. Yani bundan üçüncü defa da arıyor. Tarkan kış gününde oğlum deli misin manyak mısın? Gel burada kal, benim evim var. Benim orada çoban evi var. Ben kalıyordum orada. İki tane ev var. Adam bayağı ısrar ediyor. Gel gel gel. Ben de şu an göremedim. O da Sarız Pınarbaşı'nda. Gitmeye amaya üç gün iki gün sürür.
Neyse diyor gel kal burada. Hayvanlar içeride şu an. Yani çalışmak için demiyor. İyi gel kal kış günü avara olma orada burada. Gel kal burada. Benim de dosya altıncı aya kaldı ya. Şu an üç buçuk ay kalıyor onun durumuna. Şu an üçüncü aya geçtik. Aynen dört ay kalıyor. Üç buçuk ay kalıyor. Onu bayağı ısrar ediyor. Gel gel. Mehmet, e, Ahmet, e, Mehmet Hoca da biraz önce Adana'dan aramıştı. Oğlum bu ne ya? Su dökülüyor tavanın. Mehmet Hoca da diyor gel Adana'ya benim yanımda kal. Dedim yok abi artık gelmeye ya cansın. Çok teşekkür ederim düşünmen için. Büyük ihtimal büyük ihtimal Mehmet Ali abi yanına gidip öyle bir, bir ay, bir buçuk ay hem orada yatıp kalıp dinlenip hem de onun böyle yardım edeyim yani böyle hayvanlar içeride yem töküyor, atların temizliyor. Öyle bir hikayem olabilir. Çünkü dört ay boyunca nereye bakıyorum, nereye gittim, her yana gittim. Abi hangi şehre şu an ben bu dördüncü defa, Adana üçüncü defa, Antalya beşinci defa, Ankara üçüncü defa, Karadeniz'de şehir kalmadı, iki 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 gezdim. İzmir'e dördüncü defa, Kaş Fethiye yer kalmadı abi. Neyse hele o hiç bir de kış günü, e, bir de tam böyle son kararım. Bilmiyorum. Gedim mi kalın mı hep ona düşünüyorum. Hele bir çay koyak bir iki gün bir düşünüm iyice. Bugün buradayım. Yarın da burada olacağım kesinlikle. Çeşmeden su akıyor çok şükür. Ekmek sat bayağı fazla aldım. Ee, arka tekeri zaten yapar, yarın yaparım. Bu çadırın altın çarşafı zaten yarısı böyle bozuluptu, çürüyüptü. Onu hallederek. Ondan sonra durumlara bakarık. Böyle. Yani hiç plan bilen yok. Rüzgar ne tarafa esti ben o tarafa. Buradan su dökülüyor ya. Ten şeyi kapatmamışım ona hatır. Belki de bir gözüm buradan geziyorum. Turist murist denk geldi. Oh my god, fire Erzurum. Evet ben de Erzurum püştüm, onun peşinden Erzurum'a kadar gittim. Hem zaman atlarım hem yollar olur. Bende de bir sıkıntı var. Çok bir yerde kalamıyorum. Mesela gidip bir iki ay bir yerde kalanda çok şiddetli sıkılıyorum. Hiç bilmiyorum. İnşallah bu pasaport işi hemen hızlı bir şekilde hallolur. Hızlı bir şekilde Türkiye'den çıkarım. Artık böyle bir stresim olmaz. Kalacak derdim, sıkıntım olmaz. Canım çektiği yere girerim, çıkarım, ülkelere giderim, o yüze bu yüze. En büyük problemim şu an pasaport. Hiçbir problemim yok. Böyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz, cansınız. Görüşmek üzere.